Bediüzzaman Hazretlerinin talebelerinden Hasan Feyzi'nin ölüm yıl dönümü münasebetiyle hayatından kesitler. Bundan yetmiş seksen sene evvel Denizli'de Hasan Feyzi isminde bir evliya yaşamış. Bir gün talebelerini toplamış, onlara vasiyetinde demiş: Denizli, Denizli'ye talebeleriyle bir alim zat gelecek. O da bu sene doğmuş olacak. Kader onu Denizli'ye gönderecek. Ben onu görmeyeceğim, sizler görecek. O zatın programı olacak. Onu tatbik edecek. O asrın sahibi olacak. O şahıs sen misin denildiğinde ben onun piştarıyım diyecek. Gün gelir Şeyh Hasan Feyzi kavuşur Allah'ın rahmetine. Yerine kendi ismiyle anılan muallim ve alim bir zat olan halifesi Hasan Feyzi oturdu postuna. otuz sene muallimlik perdesi altında hizmet etti Kur'an ve imana. bin dokuz yüz kırk üç senesinde ağır cezada yargılanmaya hoca ve talebeleri geldiler Denizli'ye. Hocanın hapiste neşrettiği Risale-i Nur'ları çabuk duyuldu Denizli halkına. Neşredilen risaleleri ağır ceza başkatibi Şevket Efendi gönderiyordu halifesi Hasan Feyzi'ye. Gelen risaleleri okudukça Risale-i Nur'un naşirini tanımak istiyordu. Ziyaretine gitti hapishaneye, izin verilme, vermediler görüşmesine. Hüzünle döndü geriye, mahkeme günlerini beklemeye başladı. Bediüzzaman ve talebelerini görmek için beklerdi geçecekleri yol kenarında. Onlarla selamlaşırdı, kendisini teselli ederdi. Böyle günler aylar geçti. Dokuz ayda on günde on iki duruşmada Bediüzzaman ve talebelerine karar verildi beraatlerine. Yargılayan hakim heyeti verdiği beraatiyle Bediüzzaman ve talebeleri arasında adil hakim unvanı ile yad edildi. Bediüzzaman Hazretleri verilen beraattan sonra serbest bırakılmadı. Denizli Şehir Oteli'nin bir odasına yerleşti.
Yukarıdan gelecek emri bekledi. Hasan Bey Feyzi bu fırsat ele geçmez dedi. Hemen gidip ziyaret etti. Hasan Feyzi'nin ziyareti çok duygulu geçti. Bediüzzaman Hazretleri Hasan Feyzi'yi talebeliğe kabul etti. Kur'an ve imana beraber hizmet edelim dedi. Şeyh Hasan Feyzi'nin haber verdiği vasıfları görünce Bediüzzaman da Hasan Feyzi müritlerini topladı, onlara anlattı başından geçenleri. Hep beraber geldiler, Risale-i Nur'a talebe oldular. İki senede on senelik hizmet ettiler. Yukarıdan gelen emirle Bediüzzaman Emirdağ'ına karar verildi nakline. Bu nakil kararını duyunca çok üzülen Hasan Feyzi bu ayrılığa fazla dayanamadı. Ruhunu teslim etti Allah'a. Vefat haberini alan Bediüzzaman Hazretleri ikinci ruhum hükmünde ölmüş benim bedelime hem kendimi hem onu hem nurcuları ruhu canımla taziye içinde tebrik ettim. Bin barekallah dedim. Terisini alkışladım. Ben bütün ömrümde bu derece vefattan bu kadar müteessir olup hiç ağlamamıştım. Hasan Feyzi'nin vefatı Denizli Nur Dairesi'ne, bu memlekete, alemi İslam'a büyük zayiattır. Onun şahsı itibariyle tebrik ediyorum Denizli Nur Dairesi'ni. Cidden taziye ediyorum. Bediüzzaman'a vermişti kalan ömrünü. Bu, bu can sana kurban dedi, üstadına bedel vefat eyledi. Yıldızlara ruhu uçtu gitti. Görürsün Hasan Feyzi'yi yıldızlarda gezerken. Rahmetullahu aleyh.
Değerli izleyenler, Nurun Sözü ve Nurlu Hizmet YouTube kanallarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.